Harbiden pozitif ya. Allah'ım ya. Ayıp olmasa bağıracağım yemin ederim burada.
Yok yapma. Sen o hakkını evde kullandın. Allah!
Doktor muayene etti mi? Nasılmış kızımız?
Sevgilim ne doktoru ne muayenesi. Yeni test yaptırdım. Zaten bakamaz ki. Baksa bit kadar bir şey orada.
Sen niye benim çocuğuma bit diyorsun? Allah Allah. Bitmiş. Bak yarından tezi yok, şeye gidiyoruz. Muayeneye gidiyoruz, tamam mı? Hadi şimdi gidiyoruz. Hadi kalk kalk.
Dur, sakin.
Duramam. Duramam. Bak. Bir sen bana evet dediğinde bir de şimdi. Kalbim yerinden fırlayacak. Aklımı yiyeceğim. Nasıl durayım ya?
Seni seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Biz
Aha.
ikimiz de. Şimdiden ikimiz mi olduk?
Evet. Kıskandın mı? Kıskandın mı?
Biraz.
<laughs> Ben biraz daha ye bakayım. Kızım açlıktan ölecek içeride. Aç ağzını, aç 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 aç. Hop geldi bak.
Kız mı?
Evet kızım. Aç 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 aç. Oo! <laughs> Annem duyunca amma şaşırdı. Ama sevindi. Bak göreceksin yarından itibaren sana yemekler, ilgiler falan filan. E ne de olsa onun torunu taşıyorsun. Osman'la Murat da sevindi. Keşke Hergele Fikret de orada olsaydı. Ne oldu yine gözlerin doldu?
Annemi özledim. Ne bileyim burada olsaydı.
Üzülme. O seni görüyor. Senin ne kadar harika bir kadın olduğunu, ne kadar güzel bir anne olacağını hepsini görecek. Merak etme.
Görüyor mudur gerçekten?
Hı hı.
Hadi gel. Seni dünyanın en güzel konserine götüreyim.
Ne? Helvan bitmedi daha.
Gel benimle gel.
Bu kadar güzel helva bırakılır mı? Ne konseri bu? Benim hiç haberim yok da konserlerden. Yeni biri mi geldi yani?
Sen niye benim sürprizimi sabote ediyorsun? Ha? Sabret. Çok güzel konser dinleyeceksin şimdi.
Ya Faruk söylesene, gıcık gıcık davranma.
Mm-mm.
Ay gıcık dedim. Duymadın çocuğum sen bunu, tamam mı? Gıcık kötü bir kelime. Babaya saygısızlık yapma ileride. <laughs>
Bu dünyanın en güzel şarkısı değil mi?
Her şey yolunda değil mi Kiraz Hanım? Ha, tamam. Anladım. Ben birazdan evde olacağım zaten. Tamam, görüşmek üzere.
Aa, sen ne yapıyorsun burada bu saatte?
İş arkadaşlarımla tanıştım. Sonra işlerimi hallettim. Şimdi de seni bekliyorum. Hadi.
Hadi.
Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Kadına bakar mısın ya? Delirtecek beni. Allah'ım akıl sağlığımla oynuyor resmen.
Hayatım. Nasıl geçti birinci bebek muharebesi? Zorlu geçti. Benim kuzum bir tane, aşkım benim. Daha çok çocuğumuz olacak. Çok bebek odamız olacak. Gel bakayım sen benimle. Gel. Gel buraya. Gel. Takma kafanı. Ama sen böyle güzel kokarsan ben nasıl işe gideceğim Allah aşkına? Bak bugün İstanbul'a falan da gitmem lazım. Ne yapacağız? Hı? Ne yapacağız?
Gitme. Ben
İyi misin sen? Bak zor olduğunu, çabanı hepsini görüyorum. Tamam mı? O yüzden de sana her gün biraz daha aşık oluyorum. Annem kalbini herkese açmaz. Ama sen onu asaletinle fethedeceksin. Öyle olacak ki ben bile ikinci planda kalacağım. Bak göreceksin. Biraz sabret. Zafer senin. Hadi şu güzellik bir gelsin. Güzel kızım mukadder bir gelsin. <laughs> Değil mi güzel mukadderim benim?
Faruk, ne mukadderi?
Ha?
Hem senin bu evde büyüyen biri olarak erkek diye deliriyor olman gerekmiyor mu?
Kızım ev erkek kaynıyor. Ne erkeği? Biraz hayatımız renklensin.
Ha, erkek olsa üzüleceksin yani.
O zaman da emirimi yerim. Emir. Onu da yerim. Kız olsa da yerim. Erkek olsa da yerim.
Emir.
Hı? Ya bak tamam, kız ismini tartışmaya açabilirim. Ama erkek Emir olacak, tamam mı? Allah'ın emri.
Benim hiç söz hakkım yok yani.
Tamam peki sen koy. Ama ne olur Emir koy. Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Aferin. İşte böyle. Çatma o güzel kaşlarını. Hadi hoşça kal bebeğim. Emir hoşça kal oğlum. Görüşürüz. Akif, İstanbul iptal. Şu Adem'le adamını yakın markaja al. Onlarda beni huzursuz eden bir şeyler var. Böyle sinsi sinsi gelip karşımıza dükkan açmalar, artist artist ihalelerden falan çekilmeler.
Arsayı o mu aldı diyorsun?
Büyük bir ihtimalle. Bu kadar da tesadüf olmaz. Fikret duymasın, tamam mı?
Tamam abi, ben de.
Ne güzel yermiş burası.
Evet, öyledir. Bazen sakinleşmek için ara ara kaçar gelirim buraya. Seni ben gelip almadım. Sen gelene kadar sakinleşmek için.
Neyin var?
Süreyya sana bir kere soracağım. Annemle tartıştınız mı? Annem siz tartıştıktan sonra mı yine yığıldı?
Nereden duydun?
Senden değil.
Haklısın. Ben sana anlatacaktım. Ama anlatamadım. Dün çok korktum. Çok üzüldüm. Sana anlatmanın bir yolunu aradım ama bulamadım.
Ne tartıştınız? Süreyya ne tartıştınız?
Onunla konuşmak istedim ben. Bizden uzak durmasını istedim. Uğraşmasını istedim bizle. Biraz fazla ileri gittim galiba.
Ne düşünüyordun peki? Süreyya, biz seninle aynı şeyi beraber yaşamadık mı? Çocuğumuzun kalp sesini beraber gidip dinlemedik mi? Ben o an hiçbir şey düşünemedim. Hiçbir ses duymadım. Bütün sesler silindi kulağımdan. Sen ne ara anneme savaş açmaya gidip planladın anlamıyorum.
Ben savaş açmayı planlamadım. Ben sadece odasına gidip bizden uzak durmasını istedim. Ben huzur istiyorum Faruk. Neler yaptığını görmüyor musun bana? Sana, bize. İlişkimizden uzak dursun istedim. Faruk, benim annem gülünce dünya gülerdi. Bizi tek bir gülüşüyle, tek bir bakışıyla idare ederdi benim annem. Niye senin annen bu kadar nefret ediyor benden? Niye böyle davranıyor? Ben ne yaptım anlamıyorum ki. Ne istiyor anlamıyorum. Ben çocuğumun önünde babaannesi tarafından sürekli terslenen, aşağılanan bir anne olmak istemiyorum. Ben bu yüzden onunla konuştum.
Olmayacaksın Süreyya. Ama bunu ben sağlayacağım. Sen niye bana izin vermiyorsun?
Niyetim kötü değildi. Huzur istiyorum sadece Faruk. Bunu söylemeye gittim yanına.
Ah Süreyya. Ah Süreyya. Bak biliyorum. Annem zor bir kadın. Benim de onunla anlaşamadığım onlarca konu var. Kızgınlıklarım var. Ama hiçbir zaman annemin karşısına geçip de ona saygısızlık etmedim. Etmem de. Ettirmem de. Bu benim kırmızı çizgim, tamam mı? Eğer bu çizgi aşılırsa her şey kontrolden çıkar Süreyya. Ben bunun koruyucusuyum. Dolayısıyla sen de öyle. Biliyorum. Bir anda büyük bir ailenin içine girdin. Şaşkınsın, bocalıyorsun. Ama alışman lazım artık. Allah korusun. Ya anneme bir şey olsaydı? Bununla nasıl yaşayacaktın Süreyya?
Haklısın.
Bak annem yaşlı ve yorgun bir kadın. Kalbi artık böyle şeylere dayanamıyor. Doktor bizi sıkı sıkı tembihledi. Onu fazla üzmeyin dedi. Senden rica ediyorum. Onu biraz alttan al. İdare et. Benim için.
Her şey senin için zaten.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hadi gel gidelim.
Biraz daha kalalım mı?
Daha fazla üşüme burada. Sonra yine geliriz. Hadi gel.
Ya Faruk. Dilara kredi çekmiş. Benim de haberim yoktu. Söyleyecektim sana. Faruk.
Yapacaktım, söyleyecektim, edecektim. Hep her şeyden en son benim mi haberim olacak Süreyya?
Ama okuldan bahsettim sana.
Çocuk doğduktan sonra demiştik en son.
Ya bak tamam Faruk haklısın. Benim için de sürpriz oldu. Ben ne yapayım binaya bakmaya gidiyordum. Gider gitmez de Mustafa geldi aldı beni. Hangi ara söyleyecektim sana? Ya ayrıca annenin yanındaki tavrın neydi öyle Faruk bana ya? Konuyu kapayıp beni çalıştırmamaya mı çalışıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Ne yapacağım ben 9 ay boyunca evde mi oturacağım böyle?
Ya Süreyya Allah aşkına bir kere de tartışmayalım ne olur. Ya beni anlasan ne olur?
Ben Allah'ım delireceğim, ben mi anlayacağım seni?
Ölür müsün?
Bir kere sen anla ya. Yeter. Ben çalışacağım anladın mı? Anlayan taraf hep ben oluyorum zaten.
Çocuk doğana kadar çalışamazsın tamam mı? Öncelik senin ve çocuğun sağlığı. Nokta.
Nokta. Ya sen benim hayatıma kafana göre nokta falan koyamazsın Faruk Boran. Ben bu konakta süs bebesi olmak için çalışmadım ömrüm boyunca. Ayrıca çalışan kadın istemiyorsan annenin seçtiklerinden alsaydın.
Ya sana çalışma diye mi var Allah aşkına? Uygun zamanda.
Ya kime göre neye göre uygun zaman? Kusura bakma ama ben ne senden ne senin annenden izin falan almayacağım. Sınır diyordun ya hani. Al. Benim de sınırım bu.
Nereye?
Sakinleşmeye müsaade edersen.
Of.
Fitneci cadı ya. Resmen gözümün içine baka baka oynuyor ya. Baka baka oynuyor. Bir de dolduruyor adamı, deli olacağım. Ya çık be çık sen de çık.
Evet. Karnında çocuğumu taşıyorken bu kadar sinirlenmemeli. Kendini ve onu yormamalısın. Bu bir. Bir şey yaparken benden izin alacaksın. Ben de bir şey yaparken senden izin alacağım. Bu iki.
Hı hı.
Duşa giriyorum deyip kavgayı bitirip beni sinirlendirirsen bunun bedelini ağır ödersin. Bu da üç.
Ya sen bela mısın?
Ama kabul et tatlı belayı. Yapma! Yapma! Hayır! Yapma!
<laughs> Galiba şu an şımarıyorum. Bundan sonra hep böyle özel ilgi bekleyeceğim, haberin olsun.
Her zaman emrinize amadeyim hanımefendi.
Sırça köşkünde otur yeter diyorsun.
Bak ya. Evet. Ama burayı sana hapishane etmek değil niyetim.
Hı.
Solmanı istemiyorum. Sen her zaman benim rengarenk, ışıl ışıl sevgilim ol. Çünkü ben seni böyle sevdim. Ama bana biraz zaman ver ne olur. Bak bütün istediğin her şeyi tek tek yapacağım. Şu yeni dünyamızın tadını bir çıkartalım. Ha?
Ay Faruk, yeni dünya mı? Ay nasıl canım çekti. Bulsak mı, bulabilir miyiz ha?
Allah'tan başka bir şey demedim.
<laughs>
<laughs> İnşallah çıkmıştır. Değil mi kızım?
Deme, kızımız deme, erkek de deme, karıştırma kapı. Duyma çocuğum sen. Dinleme babana.
Hadi gözünü de kapat bakayım çocuğum. Hadi, hadi kapat gözünü. Ay senin zamanlamanı. Efendim?
Abi 2 dakikaya oradayım, konuşmamız lazım.
Tamam. Sen geldiğinde kış bahçesine geç, ben geliyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
İş dediğin aksilikleri düzeltmekten başka nedir ki hayatım? Sen dinlen, ben geliyorum.